Evet, merhabalar arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu niye videoyu kapatıyor ya kendi kafasına göre? E ne oluyor oğlum? Niye ters kontrol yapıyorsun? Dur lan F5'e tıkla bir, ben de ne bilmiyorum ha. Yeni iş aldık. Gidiyoruz. Kapatmış videoyu. Hıyar az. Ara sıra bakmam lazım benim ona ya. Köşeden köşeye geçiyor. Kapanıyor falan. VPS ediyorum. Dur lan dur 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 dur. Ne kazay sebebiyeti, salağa bak. Yeşil yanıyor. Ya lan yeşil yandı tamam. Gitsene oğlum. Lan çık önümden. Yeşilin yanmasını bekliyor. Yeşil yanıyor. Yine gitmiyor. Boş bardak. Bir gün taşar. Ne diyorum ya ben? Ne ritim tutturuyorum şimdi? Saçma sapan. Farları nereden yakacağız hocam? Far yapmak istiyorum ben. Daha gece olsun yakarız. Daha tam olmadı şimdi. Bak ileride dönüş var. Ben orada kaza yaptım. Keskin bir dönüş var. Ben şimdiden gazı bıraktım yani. Ama gene de 70 ile gidiyorum. Sakinleş biraz. Sakin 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 sakin. Leyli leyli sakin ey. Dön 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 döndüm. Kaza yapma. Gelme üstüme öküz. Vallahi beni hiç ilgilendirmez, ben yapmadım kazayı. Öküz geldi çarptı. Bir güzel geri. Hasar da yazmadı iyi. Yola devam et. 19.45 saat. Oyundaki saat. Ama gerçekte de o civarlar bir şey ya. Şu an. Arkada birinci bölümü atıyorum. Videoyu yine kapattı sandım ya. Niye kapatıyorsa videoyu hiç bilmiyorum. Yol destek ekibini arayınca kapatıyor galiba. F8'e mi bastım yanlış? Evet. Aha. Anladım şimdi, dur. Anladım evet. Şu yer F8 ya. Benim videoyu başlatma şeyim de F8. Tuş. Onun için öyle oluyor. Tamam anladım. Değiştiririm ben o tuşu. Fraps'ta. Tuşu değiştireceğim. Ama şimdi değil tabii. Ya kapat videoyu, değiştir. Gel tekrar onları birleştir videoda. Oh flash. Ay montajda.
Bugün Camtasia'yı böyle para istiyor ya. Ben de böyle kod yazıyorum. Saçma sapan kodlar yazıyorum. 5 gün daha süre veriyor. Öyle yapmaya çalışırken full yaptım ya. İnternetten kodlara baktım. Full yaptım Camtasia'yı yanlışlıkla. Öyle bir adamım yani. Kaç haftadır uğraşıyorum, yapamadım. Yavaş gelelim biraz adama yani. Çekil. Niye yavaş gidiyorsun? Bak şimdi kazaya sebebiyet falan diyecek bana. Hayır. Vallahi ah! %5 hasar yedik. Evet anladım. F8'e basmıyorsun. O gereksiz bir tuş zaten. Kısa mesaj. F1. Yan aynalar. Evet aynalar evet. Yol planlayıcısı. F1 ve paslanı evet. Evet şey. Hocam yalnız nasıl yakacağız? Lambaları ben lamba istiyorum yakmak. Ceza yemeyelim mi de? Lambayı yakmadın diye. Her şeyden belki vardır o kontrollerde falan. Radyoya girdik. F1 değil. ESC. Evet. Çekici görevi, kabin ayarları. Şifrelerini şirketinizi buradan yönetin diyor. Her sayısı 0. Evet bunu alacağım lazım ben. E-posta. Kaydet, yükle seçenekler. Kontroller yok mu burada? Yoğurt mu? Kafam buluyor benim. Yoğurt ne alaka orada? Klavye. Evet. Şey nerede? Dörtleri aydınlatma seçenekleri. L. L. L tam. L uzunlar, uzunlar K. L L K tamam. K ile uzunları yaktım tamam. Hadi gidiyoruz. Uzun lazım yani. Uzun olsun, iyi olsun. Hocam ama bu öndekiler yüzünden yavaş yavaş gidiyorum yani. Hızlı biraz seri yani. Şu önde bunları geçsem önümde. Ay araba geliyor. Araba çık çabuk geç. Geçemem, geçemem, geçemem. Of, hasar değdik.
Motor arızası yemeyin. Şu öndeki kamyonu geçince tamam. Ama hızlı gidiyor, onu bir şey olmaz. Geçmesek de olur yani. 23.30'da varacakmışık. 170 kilometre yolumuz varmış. Uzun değil o kadar. Polonya'ya mı taşıyorum gene ben mal? Almanya'da galiba. Yeni taşıyacağım yer. Şimdi Almanya'dayım. Transinet. Sen geç hocam, ben yardır yardır yardıramadım. Yardır yardır ya. Ben. Yardır şimdi. Şimdi yardır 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 yardır. Çıkar mısın? Çık bir. Ne oldu ya bir? Bak bakayım. Nasıl bir olay oldu? Ha, dibine girmişim. Ha, yürü. Tamam yürü. Tamam tamam, sorun yok. Gençler sorun yok tamam. Aa, ben niye buradan geçmedim ki adamı? Yürü gir. Çok saçma sapanmış. Ha, buradan geçerim ben. Anan. Ne dandik şey ya, hasar yiyor biri. İnşallah öbür yöne döner bunlar yani. Bir de bunlarla mı uğraşacağım ben? Yalnız yol bariyerlerle çevriliyse var ya. Galiba öyle. Yok, devam öyle değil, tamam. Hasarı yiyorum burada ben. Baya baya. Oğlum dönsene. Evladım çocuğum döner misin? Ne salak. Şşş. Geri dön geri. Çok saçma işler yapıyorum ya. Ne saçma iş. Ya düz yoldan yürü işte ya. Aa, battım. Batağa battım. O taraftan da gidilmiyor ha, tamam. Anladım. O tarafa daha gidilmiyor yani. Map kapalı. O tarafa doğru. Çok saçma işler yapıyorum ya. Kır. Bravo. Dön.
İyi, iyi sıyırdık. Hayır hayır. Kırma ha. Bir gir. Devam et. Oyun güzel ya. İyi oyun. Yani. Şimdi gidelim hocam. Önümüzde araba yok. Bir tane var da ileride o çok, ona yetişemeyiz biz. Gördüm tane. Video kaç, yüzde kaç oldu lan acaba? Yayınla da demedim. Hazır olduğunda yayınla demedim. %100 olur falan. Yayınlanmaz. Bir şey olmaz gerçi ya. İşte ben buradayım. Yarım saat geç gelsin video. Ne olacak? Çok da izleyen yok zaten. Evet, öndeki arabayı gördük. Ama ileride ya, sorun yaratmaz bize. Ben kendim arabamı alacağım ya. O ilk başta seçtiğimiz araba var ya. O bize gelmemiş. Biz o arabayı almayı hedeflemişiz orada ilk başta seçerken. İlk başta evet, orayı video almamıştım ben. Alırken F8'e basmıştım. Güme gitmişti orada iş. Bir tane araba seçmiştim, Wayland. Onu alacağım. Hedefim oydu. 106 kilometrem kaldı. Sakin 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 sakin. Bu ne ya? Kanı gibi diyor bunlar. Öndeki kamyon tıkıyor işi. Karşı taraftan da gelen gelene. Yardır şimdi, yardır yardır yardır, hızlı, gözünü seveyim hızlı. Araba gelecek şimdi ya. Aa evet, araba gelmedi. Şanslıyım bu sefer. Şimdi gelir. Ben burada sinir krizi geçiririm. Uzunları yaktım. Gideyim. Uzun ince bir yoldayım. Ben türkü söylemeyeyim ya. Çok öküz sesim var. Bölüm kısa olsun biraz.
Değil mi? Kısa olsun biraz yani. Sonuçta. Şey. Sonuçta ne yani? Oo, bu bizim yol, benim yolumda şeridimde sandım. Değil mi, bu adam ne yapıyor? Bir de bu oyun online oynanabiliyor mu ya? Arkadaş indirmiş geldi soruyor online oynayalım diyor. Oynanıyor mu diyor. Kaç 63 kilometre. İyi ya. Az kaldı yani şey olacak. Bitireyim mi videoyu şeyde? Varınca. Arabayı bir bakayım kaç para diye. Bankadan kredi falan çekeriz. <laughs> Banka var bu oyunda. Kuzen çekmiş para 400 bin. Günde 5000 ödüyor. Faiz var galiba. Benim param eksi mi ya? 820 yanında bir işaret var. Sağında hemen. Euro'nun önünde. Dur bakayım. Önde şey var, dönüş var. Yavaş gideceğim. Yavaş gideceğim dedim. Gazı bıraktım şu an. Ama 81 ile gidiyorum. 78 gidiyor değil. Gidiyoruz işte ya. Sonra ara sıra bir de bırakmak lazım. Benzin de var çünkü. Niye durduk ki? Önde kamyon var. Çıkar mısın hocam önümden? Şş, yürü bakayım. Ay, yürü. Lan çık. Yürüsene oğlum. Tamam çıkıyorum ben. Yürü. Yürü tamam yürü. Hı. Arabalar dokunurken gidemiyor herhalde beyefendi. Tamam çık git. Git ya öf ne bekliyorsun. Git işte çarpmaz o sana. Ben çarparım ama bak. Durursan. Ben de çarpmam, hasar yemeyelim boş boşuna. Heh, varış yeri göründü. Koş. Yürü. Gaza bas.
Güzel oyun aslında baktığınız zaman yani. Bunu hep birinci videoda da söylüyorum. Söyledim. Şu BMW'nin en kafası. Bunu da söylemiş olayım. O buradan dönüyoruz. Sakin ol, sakin yürü, sakin. Eyvah gene çarpacağım. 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 Görüyor musun bak? Gittik oraya çarpmadık. Buraya çarptık yani. Bu kadar dengesizlik olamaz. <coughs> Sesim iyice bir şeyler olmaya başladı ya. Bu aralar. Kassel'e geldik. Kassel keşfedildi. Bu oduncu kamyon gene burada. Yürü sen bak. Yeşil yandığında gidersin evladım. Niye bekliyorsun? İşte direkt fren yapmadan yürüyecektim ben direkt yeşil yandığında. Böyle yaptığın için işte olmuyor böyle hareketler yani. Aha! Oo, tam bilimle kurtuldum. Ulan gene mi kırmızı yandı ya? Peki. Kırmızı yanıyor öyle. Yeşil. Yeşil hadi. Yürü yeşil. Lan. Kanada gibi ya. Ben 90'la gidiyorum. Ama burada değil tabii. Bu yolda da öyleydi. Yavaş gidiyordu. Yolda görmedik gerçi ama ben bilirim onu. Şuradan gireceğiz. Yok yana gireceğiz, oradan gireceğiz. Sakin. Hocam ben geçmedim kırmızıda. Oo, güzel zamanda dur. Hadi yan. Sarı. Mavi. Ay yeşil. Mavi nereden çıktı? Dön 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 dön. Ne yap? Çok güzel. Gel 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 gel. Hop çok güzel. Hassas park ödülü alırım ben. Alamam. Hiç gerek yok. İyi. Kaç para? Harcanan mazot. Para. Sonuçları hemen göster. Devam et. Değerli yük. E-posta. Tek seferlik iş. Tamam işte. Satın almak istiyorum ben bunu hocam. Kaç para? Scania evet. Vaillant. Vaillant Galleria. Burada mı? Oraya mı gideceğim? Şimdi Evet istiyorum. Şimdi buradan Lüksemburg'a götürürse beni. Arabam yok, götüremez. Bu videoyu bitirelim ya. Şu araba işini bir halledeyim. Evet geldik. Enteresan. Ben şu mavi olanı seçmiştim hocam. Kaç para bu? Bakiye 3200. Hayır. Kaç para kaç? 100 binmiş. 139 binmiş. Öyle sinematik verme bana. 117 binmiş. Ben bunu seçmiştim. Seçmez olaydım. <laughs> 192 bin en pahalısını seçmişim. Ama almam ben onu ya. Oha. Bankadan kredi çekeceğiz o zaman. Ne yapalım? Şu en ucuzu. Yüzlü alalım. Şöyle şöyle. 156 bu değil. Şu yüzlük. Aracı yapılandırın. Bankadan kredi çekmek istiyorum. Bankadan kredi. Banka. Günlük 2000. İyi. Maaşın çoğunu sen bana getir diyorsun. Ne yapalım yani, getireceğiz. Tamam koçum. Kaç param var özürlü? Paramı yazmıyor ya. Verdim parayı, onu şey yapmak istiyorum. Çevrim satın al. Vaillant, Scania. Belki şurada daha ucuz bir şeyler vardır. Evet. Yani burada bir tek galeri var. O da Vaillant'ın. Şu. Şuna tıklamamız lazım. Seçilen galeriye git. Git. Alacağız o arabayı. Yeni araba. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İlk araba. Yeni değil, ilk. İlk araba. Olsun ya, kendi param, kendi arabam sonuçta. Gel. Satın aldık. Oo, hadi. İyi. Vamos. Çok güzel araba.
Şimdi bakayım arabanın içine bakayım. Hı. Ben neredeyim? Berlin'de miyim? Niye Berlin'deyim ben ya? Ha. Benim garajım Berlin'deydi. Ben tek seferlik işler yapıyordum. İş bak. İşler şirket durumu, nakliye piyasası. İş istiyorum ben. Berlin'de iş var mı? 5000 euro. Nereye gidiyoruz? İyi, çok güzel. GPS default olarak ayarla. Değil de istiyorum ben bu işi. İyi ya, baya para kazanacağız biz o işten. Kendi arabamız oluyor bir de. Ne oldu lan? Bug oldu, birden araba kayboldu. Bak buk. Ha işte şu işi alalım. Sonra şey yaparız. Kapatırız videoyu, tamam. Bir kuzen bana şöyle bir taktik öğretti. De çitler var orada. Şu yandan geçince kırmızı ışık şeyi yazmıyor cezası. Ah, sıçtık gerçekten. Sıçtık gerçekten yani, harbiden sıçtık. Şimdi kırmızı yanıyormuş. İşten çıkartırım ben burada. Biliyor musun? Şuradan işi alalım. İşi aldığımda bitireceğim videoyu. Güzel ya, insan oynadıkça oynayası geliyor. Çok güzel. Bak tak. Yeşilde geçtik. Bu da yeşilde. Bunu da yeşilde geçelim. Allah, sarı da geçtik ya. Yazmadı ama ceza olsun. Berlin demiş bizim şeyimiz iyi. Alman piyasası iyidir. İnşallah. <laughs> İşe gel, işe gel. İşte gel. İş teklifini görmek istiyorum ben. Enter. Ay enter. Gidiyorum, nereye bastım lan? End'e bastım. END. İşi al. Dorse inecek. Ha. Bir de şeyi alacağız değil mi? Dur, dorseyi alacağız. Hı. Bok gibi bir dorsemiz var. Dorseyi böyle alamıyoruz mu direkt? İyi lan, şimdi gideceğiz. Anam. Geri dön, tamam. Şu dorseyi bir alalım, bitireceğim videoyu. Hasar geçiriyorum kendime.
Tipe bak lan. Tamam dur burada. Ay senin şimdi şeyini ama. Dorsene. Ver işte dorseyi. Neyin sıkıntısındasın sen? Heh, T. Tak. T tak alıyor herhalde. Şu yola çıkayım bitireceğim. Vallahi bitireceğim bu sefer. Şimdi Berlin'den çıkayım bitireceğim falan. Hadi bu teslimatı da yapalım. Dur şurada. Evet. Beyler bayanlar merdivenden kayanlar. Bu video burada bitsin. Daha saat geç olmaması bu 3. bölümü çekmek istiyorum. Hadi gittim.